Evet, hazır mıyız gençler? E daha da şöyle bir el ele geçelim. Bu arada piyanist, iki gözüm, kurban oldum, sen de bana güzel bir ritim aç. Ben anlamam böyle rock mak ritimlerinden. Lütfen bana güzel bir ritim aç. Evet.
Puh, suratını ırzını sikeyim seni.
Çalacağım, çalacağım, rahat ol, çalacağım.
Merhaba hanımefendi.
Ne yapıyorsun lan sen orada?
He ben gölemaya çalıyordum da.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Sonuç? Sana
Kara köpek seni.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Selamun aleyküm.
Alın oğlum, o piçi alın lan. Asıl piç bu işte. Piçsin oğlum, piç. Ben bu dünyadan değilim evlat.
Bizim mahalle şu artistlik mi yapıyor lan? He?
Burası bizim mahalle, anladın mı? Burası bizim mahalle. Giovanni! İyi misin kardeşim? İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya. Ya yeter, yeter artık ya. Yeter artık ya. Vallahi sıkıldım artık.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.